Beşer abi, arabayı neden o ben kullanıyor ya?
Ne bileyim ya, kullanmak istedi, ben de verdim işte.
O bencim birazcık dikkatli olur musun lütfen?
Bakın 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 ellerimi bırakıyorum.
Ay tut şu direksiyonu.
Ablacığım bildiğin gibi araba sürmek bir konsantrasyon işidir. Ben de konsantre insan olduğum için araba sürmekte hiç zorluk çekmiyorum.
Vallahi benim gözüm şimdi ibreden başka hiçbir şey görmüyor. Tek ona konsantreyim yani.
O ben yavaş sür.
Üf, amma laf ettiniz be. Arkadaşım sol şeritteyken ben nasıl yavaş duracağım? Beşir abi şunlara bir şey söyler misin lütfen?
Kızlar haklı o ben. Tamam, çok iyi bir şoför olabilirsin. Ama sağdan gidelim. Belki cüzdan buluruz kız.
Yemin ediyorum yazıklar olsun Beşir abi. Hemen sattın beni ya. Bu nedir ya? Aslında biliyor musunuz? Anam beni araba sürmek için doğurmuş hacılar. Yani bir pulum eksik o kadar. <laughs>
Abla, ablacığım ben korkuyorum ya.
Yuh be arkadaşım yuh ya. Manifaturacıdan mı aldın lan ehliyeti? Ulan ben seni var ya. Ulan sen şimdi görürsün gününü. Ne var lan ne bakıyorsun? Kirikokulu nerede Beşer abi?
O bencim. Bak birimiz işimize birimiz okulumuza gidiyoruz. Millete bulaşmayalım sabah sabah ne olursun ya.
Yemin ediyorum insan tilt ediyorlar. Yemin ediyorum insan tilt ediyorlar. Ne bakıyorsun oğlum? Biz de şoförüz yani. Allah Allah.
Canım benim, şu arabayı doğru düzgün kullan. Daha ömrümün yarısındayım. Şimdiden korkudan üç kilo verdim ya. Zaten toplasam ben kaç kiloyum ki? Bu üç kilo benim nerelerim onu da bilmiyorum.
Ya tamam Beşer abi yani niye bu kadar kızıyorsun ki? Korkacak ne var ben anlamadım yani. Hem ben bu yollarda çok vites çürüttüm yani. Çok piston tükürdüm. Ondan sonra şanzıman çiğnedim anlıyor musun? Piston şanzıman. <laughs> Şaka yaptım şaka. <laughs> Salak bir de kapıyı açtı ya.
O ben. Anladık, her ne karbüratör yediysen gözünü yağını seveyim ya. Şu arabayı doğru düzgün kullan, şu yolu sapasağlam gidelim.
Yeter be. Al ulan al. Al. İstifa ediyorum. Al kendini kullan bıktım.
Niye gülüyor bu ya? Acaba rüyasında ne görüyor?
Ama ne görecek? Kesin bilinçaltını halı saha gibi kiraya vermiştir. Paraları saydığı için de gülüyordur şimdi.
Rüyasında para varsa kesin gülüyordur.
Bence büyük ihtimalle One Direction spalarını görüyor. Nefesli gülüyor baksanıza. Ya neyini beğeniyorlar anlamadım ki. Ilık ılık bakan değişik tipler.
Aa niye öyle diyorsun Beşer abi? Bence gayet cool çocuklar.
Ya o bebeleri alacaksın. İki saat Hakkari halk oyunları oynatacaksın. Bak bakalım kollukları kalıyor mu? Yanardağ gibi patlarlar. Ne yapacaklarını bilmezler şerefsizim.
<laughs>
Ah sen? Sen dükkana geliyorsun değil mi?
Ha, evet Beşer abicim, okuldan da izin aldım hem.
Ah çok güzel. Aslan abi de yok. Canım da çok sıkılıyor. O değil de iki gündür değişik tipler dükkana geliyorlar. Ya dün bir tane adam bana diyor ki taneyle karınca satıyor musunuz? Yok arkadaş dedim, ne taneyle karınca satılır mı dedim. Bana yüz gram verir misin dedim. Ya anlatamadım ben derdimi adama. Bu dükkanda biz karınca satmıyoruz.
Sen de Beşer abicim şöyle sağdan soldan toplasaydın bari.
Yok yok, dükkandaki karıncaları satmıyorum. Onları ben besliyorum. Hepsine birer birer isim koymuşum. Ayrıca tapirden de saklıyorum onları. Namussuz var ya, görürse hepsini yer ha ben sana.
Şuraya bak ya. İyice gardiyan kesildi başımıza.
Niye öyle diyorsun ya? Uyuyakalmış garibim.
Nereye uyuyakalmış kızım? Şunu görmüyor musun ya? Büktüm büktüm yatıyor sırf baş başa kalmayalım diye. Ne demek işte? Ulan insan fıtıktan korkar ya, gider düz yere yatar. Ananda hiçbir korku yok.
Duyacak.
Neyi duyacak? Duyarsa duysun. Karımla baş başa kalamayacak mıyım ben ya, Allah Allah.
Akşam pilav mı yapsam acaba?
Yavrum ne pilavı ya? Ben mercimek diyorum, fırın diyorum, sen hala pilavdan bahsediyorsun ya. Hah, buldum. Pilav. Büyüksün Mehveş. Pilav çok önemli bir şey.
Şehriyeli pilav mı yapayım?
Hayır hayır. Asaletinin işini pilavla halledeceğim. Sonunda baş başa kalacağız.
A- annemin pilavına zehir mi koyacaksın? Senden korkulur.
Yok be yavrum, ne alakası var? Baş başa kalmamız için yapacağım. Annem bizden beş altı saat uzaklaşacak. Bir yan etkisi yok, merak etme. Sadece baş başa kalmamız için yapılmış bir plan olacak pilav. <laughs>
Yok ben anlamadım.
Yakında anlarsın yavrum, anlarsın. Bak, şuraya bak, tren gibi uyuyor kadın.
Ben şimdi akşam pilav yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Benim kafam karıştı.
Bak hala anlamadı ya. Yap yavrum, hem de bezelyeli olsun, tamam mı?
Ne haber Mehveş? İyi anneciğim.
Altın mı bu? Ayağımın altındaki. Ay bir kendimden geçtim. Ay bir elim ayağım boşaldı. Ee, sahibi yoktur inşallah. Altın düşüren var mı? Var mı altını düşüren zincirini?
Çok para eder bu. Ne biçim harcarım. Bozdur bozdur harcarım. Ama ay teyze iyi misin teyzeciğim, bir şey yok ya.
Ay. Ay bir an başım mı döndü? Ayağım mı burkuldu? Sen?
Ben?
Sen? Sen iki gün içinde evleneceksin kızım.
Ay. <laughs> Çok tatlısın teyzem benim. Ay gülesim geldi. Niye gülüyorum? Teyzem benim bir flörtüm bile yok. Anlıyor musun? Onu bırak. <laughs> Daimi single'ım. Ben de kader, kısmet, nakinta teyzem. Mümkün değil. Eğleşme benimle. Yani devlet bana maaşla kocam bağlayacak. Nereden çıktı o? <laughs> Çok komiksin, çok tatlısın.
Ben şaka yapmıyorum ki kızım.
Falcısın sen değil mi?
Değilim. Falla falan işim olmaz benim kızım.
Peki de yani kocayı nereden tahmin ettin?
Ben tahmin etmiyorum. Görüyorum. Ben hiç yanılmam. Sen yüksek bir yerde çalışıyorsun.
Aa, kız. Vallahi doğru. Hostesim ben, yüksek, hep yüksekteyim. Daima yüksekteyim.
Senin hanende bir sürü kız var. Hem de her yaştan. Ayrıca etli butlu da hayvansever bir adam var.
Kız vallahi bildin. Ay benim annem, e, yeğenlerim üç tane. Ondan sonra ablam ve yemin ediyorum sana pet shopçu odun bir eniştem var. Pes, pes G B T gibi kadınsı korkulur.
Ee, inandın mı artık bana?
Sana inanmayan taş olsun teyzem. Ne diyeyim?
O halde kulaklarını dört açacaksın. İki gün içinde evlenme teklifi alacaksın. Bu sana gelen son tekliftir. Kabul edersen çok mutlu olacaksın. Kabul etmezsen bir daha hiç evlenme teklifi almayacaksın. Seçim senin.
Dur ben sana para, para ver. Altın vereyim. Al, altın. Teyze, e nereye gittin ya? Allah Allah. Ya bari tipini söyleseydin kim olduğunu. Cık, ulan. Üf, işin yoksa teyzeyi ara çarşıda. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir tarafa gitti acaba? Şimdi ben böyle duruyorsam, burada kaldıysam, böyle giderse ben mutlaka hissederdim. Şimdi böyle gidemez, bu taraf çıkmaz sokak. Kesin bu taraftan gitti bu. Kesin. Ama niye o zaman oradan geldi? İşte böyle de bir mesele var. Peki niye oradan gelip tekrar oraya gitti? Allah Allah. Dur kafam karış. İki gün mü?